Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pitbull'un hayatında Bugün Pitbull'un hayatında Mike'ın hayatına devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Doberman'ın acılı hikayesini dinlemiştik. Ve Mike ona yaptıklarını duyunca pişman olmuştu. Ve arkadaşlar bugün de Bugün de Dart'la ilgili bir bölüm olacak. Mike'ın babası. Arkadaşlar Arkadaşlar Dart hafızasını kaybedecek. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ben niye spoiler veriyorum ki? Parktaki biftekler çok güzeldi baba ya. Parktaki biftekler çok güzeldi. Değil mi babacığım? Parktaki biftekler harikaydı. Evet oğlum. İyi ki gitmişiz oraya. Çok güzel biftekler vardı. Şu an onlardan elli tane olsa yerim. O kadar güzeldi yani. Evet babacığım. Ben de yerim valla. Böyle sulu sulu biftekler vardı. Biftek alırız yine yaparız belki. Biftek alırız yine yaparız babacığım. Biftek. Evet evet. Biftek. Ne diyorum lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Ha? Sen kimsin? Sen sen benim eğitim yaptığım yerdeki benim kavga ettiğim Pitbull'sun. Pitbull. Sen benim eğitim yaptığım yerde kavga ettiğim Pitbull'sun. Pitbull. Babacığım ne diyorsun sen? Ne Pitbull'u, ne eğitim yaptığı yeri? Ben, ben senin oğlum Mike ya, Mike. Bak. Hayır. Sen benim okulda kavga ettiğim, eğitim kampında kavga ettiğim Pitbull'sun. Pitbull. Rambo fırtına. Rambo fırtınasın sen. Ya babacığım ben Mike. Tanımıyor musun beni ya? Babacığım. Oğlum, oğlum, oğlum lan ben. Mike'ım baba ben. Mike.
Hayır, benim Mike diye bir oğlum yok. Mike diye bir oğlum yok benim. Sen kimsin? Sen Ram, Rambo fırtınasın işte, biliyorum. Sen Sivas Kangalı Rambo fırtınasın. Sivas Kangalı Rambo fırtına. Ya babacım biz Sivas Kangalı diyorsun, bir pitbull diyorsun. Ben de pitbullum işte. Ben de pitbullum. Allah Allah. Babacım şaka mı yapıyorsun bak? Bak bu şaka hiç iyi değil. Bu şaka hiç iyi değil. Bunu beğenmedim. Şaka mı yapıyorsun babacığım? Şaka mı? Hayır. Biz seninle çok kötü kavga etmiştik. Çok kötü. Çok kötü kavga etmiştik seninle. Çok kötü kavga etmiştik. Çok kötü kavga etmiştik. Çok kötü. Çok kötü kavga. Allah oyunu da sizi. Çok kötü kavga etmiştik seninle. Çok kötü. Babacığım. Babacığım sen bana havlıyor musun? Babacığım. Bak bu şaka. Şaka değil mi? Babacığım ben sıkıldım ya. Ben biftek almaya gideceğim. Ben sıkıldım yani bu işten. Sıkıldım. Eee, ben de bu işten sıkıldım. Ee, sen benim kavga ettiğim Rambo fırtınasın. Rambo fırtına. Aa, saldırıyorsun. Saldırıyorsun bana, oğluna. Evet, evet saldırıyorum. Ah, çünkü sen benim oğlum değilsin. Ee, ee, yeter artık baba. Ben bunun altında kalmam, tamam mı? Kalmam. Ah, kalmam. Kalmam ben bunun altında. Babam da olsan ben bunun altında kalamam. Bana saldırıyorsun he. Öz evladına. Sen kimsin? Seni dövmek zorundayım. Seni bayıltmak zorundayım.
Sen kimsin lan? Ha? Kimsin? Sen kimsin ha? Sen kimsin Rambo Fırtına? Kimsin? Kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin? Ulan senin yapacağı... Ulan sen, sen var ya. Çok kötü bir köpeksin. O kamptayken de böyleydin. Lan seni dövme fırsatım oldu sonunda. Eee canım sıkıldı babacığım. Canım sıkıldı. Seni etkisiz hale getirmek zorundayım. Sen var ya. Sen oğluna pati kaldırdın. Oğluna. Ben de sana dersini vereceğim. Dersini. Sen kimsin lan? Ha? Kimsin sen? Eh, kimsin? Kim oluyorsun he? Kim oluyorsun? Sen benim, bana nasıl patini vurursun? Senin o patini kırarım. Hak ettin bunu babacığım. Hak ettin. Daha da akıllı dedim. Sıkıldım dedim. Yapma dedim. Sen ne yaptın? Saldırmaya devam ettin. Seni benim elimden kimse alamaz. Ama babam olduğun için seni öldürmeyeceğim. Ama kafese koyacağım. Evet, babamı da sonunda kafese kapattım. Burası onun kafesi. Burası aslında bizim evimiz ama buraya girmek artık tehlikeli. İşte şöyle şurayı kilitleyeyim. Bu arada şu kapının açık olduğuna bakmayın. O oyunun azizliği. Buradan geçemiyor.
Buradan geçemiyor. O yüzden siz oyunun azizliğini takmayın. Normalde buradan geçemiyor. O geçemiyor sadece. Burada bir tane kapı var. Kapı sadece bana açılıyor. Çünkü ben babamı oraya koymadım. Siz oraya koydum mu sandınız? Oğlum oradan kolayca çıkar lan. Buraya koydum. Babamın kafesi burası. Babam bunun içinde şu anda. Çıkar beni. Of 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 çıkar. Duyuyor musunuz sesleri? Benim babacık bunun içinde. Ve babamı da kafese soktuğumuz soktuğumuza göre videonun sonuna gelebiliriz. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Mike Mike babası, babasıyla konuşuyordu. Bir anda babası hafızasını kaybetti ve Mike'a saldırdı. Ve Mike da onu döverek kafese kapattı. Ve şu anda havlama sesleri geliyor. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Mike'ın babasının hafızası yerine gelecek mi? Bir sonraki bölümde görüşürüz.